Güncel siyasetten birkaç sorum var ama önce sizin hep iyi hatıralarla andığınız, sizin döneminize ait en sert eleştiri olan özelleştirme politikalarınız ve tabii ki Türk Telekom'un satışıyla ilgili bir soru sormak istiyorum.
Niye uğraşalım yani?
Çok eleştirildi sizin döneminizde. Gerek var mıydı? Neden bu aileye gitti? Neden üç paraya gitti? Şimdi bugün Türk Telekom'un sabit hizmetler olarak adlandırılan ama aslında şirketin esas işi olan konulardaki imtiyazları da sessiz sedasız bir sözleşmeyle iki bin elli yılına kadar uzatılmış. Bu uzatma için ekstra bir para alınıp alınmadığı da bilinmiyor. Bu imtiyaz bir zamanlar milyarlarca dolara yirmi yıllığına satılmıştı diye on Haber'den alıntılayarak okuyorum şu anda. Türk Telekom Türkiye'nin dev telefon operatörü ve çok değerli bir varlığımızdı diye hatırlıyorum. Yani bugün bile hala çok değerli.
Evet, doğru.
Nedir bu Türk Telekom hikayesi?
Yani zamanında biliyorsunuz Türk Telekom aslında ilk özelleştirmelerden bir tanesidir. Ve o gün altı buçuk milyar dolar nakit yurt dışından Türkiye'ye getirilmiştir. Devletin kasasına girmiştir. Türk Telekom ondan sonra özelleştirilmiştir. Özelleştirilmesi de sadece imtiyaz hakkı, kullanım hakkıdır. Yoksa Türk Telekom'un sahip olduğu mal, mülk, altyapı, hatlar tamamı mülkiyeti devlette kalacak şekilde bir özelleştirme yapılmıştır. O da sadece imtiyaz hakkıdır. Ve dediğiniz gibi sınırlı bir süre için altı buçuk milyar dolar devlet peşin nakit almıştır. Paranın tamamı da yurt dışına gelmiştir. O dönemde öyle bir uygulamadır. Daha sonra Telekom'un yönetilmesiyle alakalı devletle ilişkisi, özellikle Ulaştırma Bakanlığı'yla ilgili ilişkisi derken orada bir sürü karışık işler var. Şimdi onlar e, ama ilk özelleştirme nokta odur yani.
Ya orada siz yanlış bir işlem yaptığınızı, ucuza sattığınızı vesaire, yani gereksiz bir özelleştirme olduğunu, hani bugün dönüp baktığınızda kararınızın,
Şöyle diyeyim, yani valla Türkiye'nin toplam ihracatının kırk milyar dolar olduğu bir dönemde tüm üretim, sanayi, ihracat topla topla yılda kırk milyar ediyor. Bir tek bu özelleştirmeden altı buçuk milyar dolar devlete nakit geliyor ve bu paranın tamamı da devletin borcunu ödemekte kullanılıyor bakın.
bir de tabii stratejik bir sektör olduğuyla ilgili de eleştiriler almıştınız.
O günkü stratejik ama zaten devletin denetimi tepesinde yani. <laughs> B T K'sı var, Ulaştırma Bakanlığı var. Devletin denetimi sürekli tepesinde bir kuruluş. Yani herkesin gözü üzerinde. Öyle ne yapar ne yapmaz anında bak stratejik açıdan sıkıntı gördüğü anda devlet iptal ediverir sözleşmesi. Bunlar zor şeyler değil yani. Özellikle bu hani güvenlik strateji ise mesele anda el koyarsınız bitirirsiniz. Devletin o yetkisi her zaman vardır yani. Yani devletin biliyorsunuz kamulaştırma yetkisi var yani.
Peki bugün olan ne?
Devlet pat diye kamulaştırır. Hani çok kritik bir konuysa, özel bir konuysa. Dolayısıyla bunlar çekilmesi gereken konular değil. Fakat böylesine bir imtiyazın herhangi bir karşılık alınmadan eğer öyleyse uzatılıvermesi o, o yanlıştır.
Şimdi o yani o muhalefet iki bin elliye kadar uzatılmış hem de, yani çok ciddi bir süre.
Bakın bu şeyde de yapıldı. Evet, evet, evet.
Haberi tekrar okuyorum.
Hı hı.
Türk Telekom'un hayır yok.
Resmi bir açıklama da yok. Haber sadece.
Haber haber sadece haber.
Evet. Çünkü niye? Bu, bunların hepsi o işte varlık fonuyla yönetildiği için bütün bunlar.
Tekrar baktım. Türk Telekom da orada değil mi şu an?
<laughs> Var, varlık fonu, varlık fonuna ben biliyorsunuz yıllarca karşı çıktım. Benim dönemimde kuramadılar varlık fonunu.
Evet biliyorum.
Ne zaman ki ben ayrıldım, hatırlarsanız on beş Temmuz o hain darbe girişiminden sonra meclis bir süre açık kaldı yazın. İlk getirdikleri kanun bu oldu, varlık fonu. Ben artık sistemde yokum, ayrılmışım. Bu oldu ve çok kısa bir kanun diyor ki Bu fon diyor aklına geleni yapar, kimse de hesap soramaz diyor. Her türlü denetimden ari bu. Yani Sayıştay girip bakamıyor bu fon ne yapmış ne etmiş diye düşünün. Yani meclisin ana denetim koludur. Sayıştay herkes inceler. Sayıştay belediyeleri inceler, bütün bakanlıkları inceler. Fakat bu fonu inceleyemiyor. Girip bakamıyor bu fon ne yaptı ne etti diye. Onun için karanlık. Onun için haber ne kadar sızıysa o kadarını biliyoruz. Gerçeğini resmi açıklama yapılmadan öğrenmemiz mümkün değil.
Türk Telekom'la ilgili bu uzatılma şeyiyle ilgili yeni bir bilgi buldum.
Fakat ne olursa olsun evet.
Şimdi haber şöyle: Türk Telekom'un sabit hizmetler olarak adlandırılan ama aslında şirketin esas işi olan konulardaki imtiyazları sessiz sedasız bir sözleşmeyle iki bin elli yılına kadar uzatıldı. Bu uzatma için ekstra bir para alınıp alınmadığı bilinmiyor. Barış Soydan yazıyor. otuz beş dakika önce zannediyorum rakam ortaya çıkmış. Türk Telekom'un imtiyaz sözleşmesi yirmi beş yıl daha uzatıldı. Karşılığında devlete on yılda üç milyar dolar ödeyecek. Neden on yılda? Neyse, haberin duyulmasıyla Türk Telekom hissesine beklenti bitti, satışı geldi, devre kesti.
Şimdi bütün bunların yarışmayla yapılması lazım. Yani gerçek, şeffaf, açık ihalelerle yapılması lazım. Hatırlayın bir dönem özelleştirmelerin tamamı yirmi yirmi beş tane televizyon kanalının canlı yayınladığı, en az on firmanın, on beş firmanın girdiği, kıyasıya rekabetle, yarışmayla fiyatı yükselte yükselte en fazla parayı verene verildiği bir dönemdi özelleştirmeler bir dönem. Daha sonra bunların tamamı sadece bir imtiyaz verme şeklinde sokuldu. Bazılarından para da alınmadı. Mesela en son ve kötü örneklerden bir tanesi Milli Piyango'ya sanal kumar oynatma lisansıdır.
Sürekli gösteriyorsunuz, diyorsunuz ki yasa dışı bahis sektörü ile mücadele ettiğinizi söylüyorsunuz.
Evet, evet, aynen. Evet. Şimdi aynen öyle.
Bu nedir diyorsunuz.
Bakın.
Grafiklerde var arkadaşlar.
Varsa oradan da gösterebiliriz.
Tabii hemen ben numarasını da vereyim.
Şimdi ne yaptılar?
E, zaten görüyorlar arkadaşlar yasa dışı bahis.
Bir gün, bundan üç dört sene oldu. Bir günde bir anda Milli Piyango alan firmaya, ki onlar aynı zamanda bir basın kuruluşu biliyorsunuz.
on üç ve on dört numaralı grafik.
Bir anda bir lisans veriverdiler. Karşılıksız. Dediler ki al sen bunu yap. Ve yasal olarak sanal kumar oynatma izni verdiler. O gün bugündür Türkiye'de sanal kumar aldı başını gitti. Yasa dışı da çoğalmaya başladı. Şimdi yasalla yasa dışını bakıyorsunuz arada hemen hemen fark yok. Yani birinin balonu küçük, öbürünün balonu büyük falan, çok basit yani. Ama yasal olan da parayı kazanan iktidara yakın bir basın kuruluşu. Yasa dışı da parayı kazanan artık kimse, hangi karışık yapılarsa. Kaldı ki yasa dışı oynatanların da aslında yasa dışı oynattığı uzun süredir bilinen kuruluşlar bunlar.
Çok basit, tabii çok basit bilişim önlemleriyle öne alınabilirmiş, öyle anlatılıyor.
Hiçbirisi sır değil. Ve tabii ve sadece bilişim, bakın sadece bilişim önlemi de değil.
Bir sonraki grafiği de verirsek şöyle görseller var çünkü, evet ya bu bayağı şey yani, evet.
Tabii. Bakın bu yasa dışı dediğimiz var ya, bunun arkasında bir ödeme sistemi var. Ödeme sistemlerinin tamamı B D D K'nın verdiği lisansla çalışır Özlem Hanım. B D D K izin verir ancak ondan sonra ödeme sistemi çalışır. Arkadaki ödeme sistemi. Bunların arkalarında ödeme kuruluşları var. İnternetten erişimi kapatmak bir yöntemdir. Evet, devlet istediği zaman nasıl Twitter'ın hızını kesiyor, değil mi? Kapatıveriyor, Ulaşamıyorsunuz. İsterse İsterse anında yapar.
Instagram'ı kapattı on gün.
O bir yöntem ama asıl daha kestirme yöntem de bunların ödeme sistemini kapatıvermektir. Ödeme kuruluşunun sayısı çok az. Yani diyorlar ki efendim bunu kapatıyoruz, yeni bir şey açıyor. Bilmem işte yurt dışından şununla ulaşıyor, bununla ulaşıyor. Tamam da ödeme sistemi senin elinde ya. Bizim vatandaş para ödemiyor mu buna? Banka hesabından para ödemiyor mu? On binlerce üniversite gencinin banka hesabını bu kuruluşlar gidiyor kiralayıp da o çocukların da başını derde sokmuyor mu? Şu anda binlerce üniversite öğrencisi hapis, biliyor musunuz? Çünkü bahsettiğim o, o üç bin lira...
Biliyorum çünkü tanıdığım insanlar var, biliyor musunuz? Yani hiç olmayacak çocuklar e, sosyal medyalarında bir tane bir şey tıklamışlar.
Evet. Evet, evet.
Oradan bir şey retweet etmişler. Sana üç lira veririz, beş lira veririz.
Aynen.
Akıl almaz ailelerin çocukları şu anda Türkiye'nin çeşitli e, hapishanelerinde hapis.
Tabii, tabii. Evet.
Ayhan Şensoy, Şensoy yazıyor sevgili meslektaşım. Yasa dışı bahis konusunda Türkiye'de en önemli kitaplardan birini yazmış biridir. Şöyle bir e, veri veriyor. Sigaranın yıllık maliyeti yirmi dört milyar dolar, alkolün dokuz milyar dolar, uyuşturucunun beş milyar dolar, kumarın ve bahisin yıllık kırk milyar dolar.
Kesinlikle. Çok büyük para dönüyor. Bakın geçen bu yasa dışı kumar bahis oynatan firmalardan bir tanesine el kondu. Adamlar banka satın almış ya. Bankalarına da el kondu. Parayı koyacak yer bulamamışlar. Bir bankayı satın almışlar. Banka sahibi aynı zamanda yasa dışı bahis kumar işletiyor yani. Bunu devlet bilmiyor mu? Bilmemesi mümkün. Arkada neler var, ne pislikler var, bunları anlamamız çok zor dışarıdan bakarak. Fakat biz sadece yasa dışıyla mücadele yetmez diyoruz. Çünkü Sayın Erdoğan ne diyor geçenki konuşmasında? İşte gençlerimizin diyor ahlaki yapılarını bozdu diyor. Bu sanal kumar, sanal bahisle mücadele edeceğiz diyor falan. Kendi kitlesine diyor ki bak ben bunlarla savaşıyorum diyor. Ben de bir dakika diyorum ya, sen bunlarla savaşıyorsun da yasa dışı olanla savaştığını söylüyorsun. Yasal olan ne? Yani yasa dışı sanal kumar, sanal bahis günah da gençlerimizin ahlakını bozuyor da yasal olan bozmuyor mu?
Ama burada siyasetin finansmanı var demek ki belki de.
Şimdi faiz, faiz için işte diyorum ya, karanlık çirkin şeyler arkada var herhalde, öyle görünüyor yani. Onun için şey yapamıyorlar, onun için birden ilişki kesilemiyor. Ama yasal kısmı da zaten belli, kimin ne olduğu belli. Kendisini en çok destekleyen bir basın kuruluşunun sahibi aynı zamanda bu yasal kumarı da oynatan kişi. Madem gençlerimize zarar veriyor, e, ekranlarda zaten birbirinden farklı değil işte. Onda da inciler, boncuklar var, bunda da inciler, boncuklar var. E, peki yasal olanın fişini niye çekmiyorsun? Bu lisansı verirken karşılığında devlete bir para aldın mı? Şimdi buradan adam para kazanıyor değil mi?
Evet.
Yani normalde birine bir özel alan açıyorsan, para kazandırıyorsan devlet o alanı, o lisansı, o imtiyazı ihaleyle, yarışmayla satar. Bakın ben böyle bir alan açıyorum, bu alanı kullanın, para kazanın ama bana en çok parayı kim verirse ben ona vereceğim der. Yarışma açar. Bunda bir yarışma açmış mı? Yok. Bir gecede pat diye vermiş, izni geçmiş.
Sayın Babacan, Ziraat Bankası kredisinin akıbetini bile tam bilemiyoruz aslına bakarsanız.
Yani inanılır gibi değil yani.
Yani dolayısıyla birçok alanda bu şeffaf olmayan,
Maalesef.
maalesef gölgede kalmış olan bilgi var.
Deva geliyor.